Günaydın. Günaydın dedim.
Hocam, nasılsınız?
İyiyim.
Gözleriniz parlıyor hocam.
Anlamadım.
Nasıl anlamazsınız? Hababamı cezalandırdınız ya.
Hak ettiğiniz bir cezaydı.
Şimdi memnun musunuz bari hocam?
Keselim artık bu konuyu.
Mahmut Hoca'nın cezasını nasıl buldunuz? Beğendiniz mi?
Düşünmedim. Belki de ben olsam başka türlü bir ceza verirdim.
Allah sen söyle hocam. Asar mıydın? Keser miydin?
Arkadaşlar!
Hiç olmazsa sizin elinize can verdik hocam, fena mı?
Bir öğretmenle konuştuğunuzu unutmayın.
Öğretmenliği amma da meraklıymışsınız.
Lütfen yeter!
Öğrencilik günlerinizi ne de çabuk unuttunuz hocam.
Yeter artık! Yeter! Hepiniz koca adamlar olmuşsunuz. Ama değil öğrenciliği, insanlığı bile öğrenememişsiniz. Öğrencilik günlerimi unutmadım elbette. Ama ben sizler gibi zengin çocuğu değilim. Şerefli bir öğretmenin ufacık geliriyle zorluklar içinde okudum. Üzerime giyecek ikinci bir elbisem bile olmadı. Sizler öğrenciyim deyip zamanınızı haylazlıkla geçirirken ben durmadan çalıştım. Ve ne yazık ki sizler gibi sorumsuz, anlayışsız kişilere öğretmen oldum. Ne kadar zavallısınız ki benim gurur duyduğum şeylerle sizler alay ediyorsunuz. Acıyorum sizlere, acıyorum.
Hayrola kızım? Ne oluyor?
Artık dayanamayacağım efendim, istifa ediyorum.
Ya, kararın kesin mi?
Evet, yapamayacağım.
Gel bakayım, otur şöyle. Otur otur. Anlat bakalım ne oldu?
Başlangıçta çok güzel duygularla geldim buraya. Ama olanlar bütün güzellikleri sildi süpürdü. Olmayacak şeyler yaptılar, sesimi çıkarmadım. Alay ettiler, duymamazlıktan geldim. Gururumla oynadılar, sustum. Ama son yaptıkları terbiyesizlik sabrımı taşırdı.
Sanırım haklısın. Sen iyi bile dayandın. Biliyor musun? Ben de öğretmenliğimin ikinci gününde istifa etmiştim. Sonra kendi kendime bütün gece düşündüm. Doğru muydu acaba yaptığım? Bir eğitimcinin görevi sadece ders vermek, sonra da karşılaştığı ilk engelde bozguna uğrayıp kaçmak mıdır diye. Hiçbirisi değil. Önemli olan mücadele etmekti. Bütün zorluklarla ve engellerle. Evet, ben böyle düşündüm ve sabaha karşı istifa mektubumu da yırttım attım. Kaçmadım, mücadele ettim. Şimdi yıllar sonra verdiğim bu karardan çok memnunum. Sen ne yapıyorsun bakalım? Kaçıyor musun yoksa kalıyor musun?
Kalıyorum.